Şu anki konumuz Present Continuous Tense, Türkçe karşılığı şimdiki zaman. Şu anda yaptığımız eylemleri anlatmak, aynı zamanda geçici olarak bugünlerde, bu haftalarda, e, bu aralar yaptığımız eylemleri anlatmak için de bu zamanı kullanıyoruz. Yapımız her zaman olduğu gibi subject ile başlıyoruz. Subject'in arkasından uygun bir şekilde am is are kullanıyoruz. Daha sonra fiili, fiile ing takısını ekliyoruz. Object diyerek devam ediyoruz. Zaman zarfı gelirse o da en son olacak. İlk örneğimizden bakalım. I'm sitting on the chair now. I'dan sonra am yazdık. Fiile ing takısını ekledik. Ee, sit e, ing takısı alırken bir T daha geliyor. Buna dikkat edelim. I'm sitting on the chair now. Now da şimdi present continuous'ta kullanılan bir zaman zarfımız. Şimdi demek. Şimdi sandalyede oturuyorum. You are talking on phone at the moment. You'dan sonra are geldi. Talk, konuşmak fiili ing takısını aldı. On the phone, telefonda. At the moment ise şu anda demek. You are talking on the phone at the moment. Sen şu anda telefonda konuşuyorsun. We are having breakfast. Are yazdık. Have fiiline e, ing takısı ekledik. Biliyorsunuz have fiilinin yalın hali have. E, sonda e, e ile biterse fiillerimiz e düşüyor ve ing takısı ekliyoruz. Have ilk bildiğimiz anlamı sahip olmak, ancak e, öğünlerle birlikte yapmak, yemek anlamları da mevcut. Have breakfast, kahvaltı yapıyorum demek. We are having breakfast. Biz kahvaltı yapıyoruz. İlla ki now, at the moment gibi zaman zarfları kullanmamıza gerek yok. We are having breakfast dediğimiz zaman da şu an kahvaltı yapıyoruz. Zaten şu an anlamını kendisi veriyor. Sıradaki örneğimiz they are staying with us this week. Ee, yine kuralımız belli. Are, ing geldi. Bu hafta, this week, bu sefer zaman zarfımız bu hafta, this week. Bu hafta bizimle kalıyorlar. Dediğimiz gibi illaki şu anda, eylemin şu anda, şu anda olması önemli değil. Bu aralar geçici olarak e, olan eylemleri de yine present continuous'ta anlatıyoruz. Bu hafta onlar bizimle kalıyor. He is sleeping too much these days. Yine kuralımızı uyguladık. Is ve ing, arkasından ise zaman zarfı olarak these days kullandık. These days bugünlerde demek. Bugünlerde o çok fazla, too much, çok fazla uyuyor. She is studying maths today. Yine kuralımız sabit. Is ve ing. Maths today. Today bugün biliyorsunuz. Bugün matematik çalışıyor. It is still raining. Still diye yine bir zaman zarfımız var. Anlamı hala demek. Ee, be fiiliyle E, fiilimiz arasında kullanıyoruz. It is still raining. Hala yağmur yağıyor.